Cenaze fonu buradaki yaşayan insanların bir sonraki aleme göçtüklerinde arkalarında acılı, zor haldeki bir aileyi bırak, bırakmamaları için, onların yanlarında olmak için çaba sarf ediyor. Biz ailelerin iç hukukuna karışmayız. Biraz önce işte gördünüz, aileler kendi arasında ta, işte kavgalı oluyor. Bizim işimiz sadece cenazeyle. Refakatçi nasıl gider? Araba mı kullanır? Araba mı tutar? Ne olur? Bizi ilgilendirmez. Bizim işimiz cenazenin rahat bir şekilde gitmesi. Bizim önceliğimiz cenaze. Her vefat eden insan bizim için aileden biridir. Annemizdir, babamızdır, kardeşimizdir. Kendi nefsimizden biriymiş gibi muamele ederiz. Ve milli görüş cenaze vakıflarını diğer cenaze vakıflarından ayıran sistem de budur. Olaya hiçbir zaman Allah biliyor ya siyah beyaz bakmadık. Hiç siyah beyaz bakılmadı. O acıyı biz yüreğimizde hissederiz. Çünkü ben e, cenaze aracımı gönderebilirim, alabilir, efendime söyleyeyim yarın gidecek deyip hemen götürebilir. Ailenin acılarına ortak olmadıktan sonra onların e, maneviyatlarını tatmin etmedikten sonra yaptığınız sadece bir iştir. Biz bir iş diye bakmadık hiçbir zaman elhamdülillah. Biz bir aileyiz. Bu aile içerisinde bir kardeşimiz, bir bacımız vefat etmiş oluyor ve biz onun acısını diğerleriyle birlikte paylaşıyoruz.